Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
YouTuber'ların oyununa nasıl gireceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz üstte, şöyle göstereyim hatta. Şurada oyun safının oyunundayım. Görüyorsunuz oyun safı.
ben de girecektim ama giremedim. Zorluğu çıktı.
Arkadaşlar şimdi kat oynuyor şu an oyun safı mesela. Görüyorsunuz oyunundayım. Gösterdim de. Hatta şöyle biraz savaşalım arkadaşlar. Sonra size böyle nasıl girileceğini göstereceğim kanıtlı.
Arkadaşlar bu arada oyun safı gerçek ha. İster şeyden gösterebiliriz.
Gerçek oyun safı arkadaşlar. Zaten yazarsanız görebilirsiniz. Bakın görüyorsunuz zaten.
Öyle ismini şey yapmadım.
Hatta şöyle de göstereyim. Şöyle. Görüyorsunuz oyun safının üstüne tıkladım. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar nasıl girileceğini göstereceğim size. Şu an oyun safının oyundayız. Şimdi biraz oynayalım, sonra göstereceğim arkadaşlar. Böyle başka başka kişilerin de oyununa girebiliyorsunuz.
Ben giremedim ama olsun. Çok odaklandı.
Katta oynuyordum da şimdi çok oynamıyorum. Ne haber moruk? Allah bilir. Ya. Sorun yok zaten, eğlencesine oynuyoruz. <laughs> Bir oyun safını göre. Aha, evet arkadaşlar gördünüz.
Ha oyun.
Evet gördünüz, oyun safı burada arkadaşlar.
Öldü.
Hakiki oyun safı. Zaten arama bölümüne oyun safı yazarsanız da direkt karşınıza oyun safı çıkıyor.
Ben de hala giremedim.
Biliyorsunuzdur.
Birisi çıksa ne güzel olur da. Pardon.
Sünger Bob kostümüyle aldım geçen bir de. Avantajı var çünkü bunun. Küçük olduğu için istediğin yere girebiliyorsun.
Küçük olduğu için.
Avantajlı bir karakter. Ben valla bıçak atar. Oha oha oha. Sakin ol moruk. Öldü. Oyun safını bir daha gösterip öldüresim geldi arkadaşlar. Bir dakika. Oyun safını inşallah bir... Aha yok bu değilmiş. Aha buldum buldum buldum. Aha arkadaşlar görüyorsunuz oyun safı. Hayır ben öldürecektim onu. Senin ağzını dağıtırım. Ha. <laughs> Şöyle balonumuzu kullanalım. Şöyle arkadaşlar oyun safı oyundan çıkana kadar bir oynayalım. Sonra size göstereceğim hepsini.
Arkadaşlar hatta göstereyim arkadaşlar. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum.
Gösterebiliriz arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten server'ı. Kardeşim gösterdi.
Hı hı. Bir.
Evet headshot attık. Bir daha. Hı-hı. Tünger.
Ay ay. Aa, öldü. Bu patlamalı bıçak mükemmel. Evet öldü.
Aha. Yeni çıkmış. Gir. Ha,
Hayır oyun safı.
Girdi.
Hayır. Öldü maalesef.
Ha. Bizim
Aha oyun safı. Bu burada bir ölme öldürmeden oyun safına gitmeyeceğim hiçbir yere.
arkadaşlar on altı on altıdan oluyor, on beş kişi var ama giremiyorum.
Hayır.
Değişik.
Puh. Aman ya. Neyse öldüreceğim arkadaşlar. Bekleyin geleceğim. Vallahi öldüreceğim.
Arkadaşlar bende de on, he tamam şimdi on altı on altı oldu. on altı on altı. Daha demin on altıda on beşti. Bilmiyordum.
Bıçağım bazen takılıyor, anlamadım şu an ama. Hmm. Hop. Oyun safı aranır. Ne yapıyorsun moruk? Biraz da silah kullanayım.
Ya on altıda on beş oluyor, adamlar direkt gidiyor ya.
Hmm. Ya ünlü biri olduğu için Roblox'ta zaten oyundan direkt giriyorlar.
Gidilmiyor ya.
Ama ben arkadaşlar video için böyle uğraşarak girdim. Şöyle ah. Patla. Pat güzel.
Arkadaşlar normalde ben de abim girdiğinde ben de abimden giriyordum. Ama bu sefer ben biraz geç anladığım için geç anladığım için ne oldu? Geç anladığım için dedim görmemiştim. O yüzden giremedim. Ve girmesi de zor.
Evet oyun safı oyundan çıkmış arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar görüyorsunuz zaten oyun safı. Bu zaten. Ben de oyundan çıkayım. Arkadaşlar şimdi böyle oyunlara nasıl girileceğini göstereyim. Ama arkadaşlar önce böyle yararlı videoların devamı için arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız bu videolara çok sevinirim. En çok izlenen videomuz arkadaşlar Siyah Oyun videosuna çıktım. Bana yüz Robux verdi arkadaşlar.
on altı bin izlendi.
Bu videoya da gidebilirsiniz. Nasıl çıktığımı merak ediyorsanız da bu vid- onun yanındaki videoyu izleyebilirsiniz. Bu bot oynayanlarınız varsa arkadaşlar hileli bir gemi yaptık. Onu da oradan görüp yapabilirsiniz. Bedava Robux nasıl kazanılır? Yani Robux'unuz yoksa buradan kazanabilirsiniz. Roblox bilgi yarışması yaptık. Siz de e, deneyebilirsiniz kendinizi. Envantör, envantörüm falan e, konuşamam. Neyse siz anlat.
Inventory.
Inventory'mi gösterdim arkadaşlar. O videoları da buradan bulabilirsiniz böyle. Görüyorsunuz zaten kanalımızdan. Ee, gerçekten bin abonede ve Adopt Me'den bir Legendary Pet çekilişi yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden abone olursanız hepinize çok teşekkür ederiz.
Berkay ben abim.
Şimdi arkadaşlar mesela Harika Panda falan da var, biliyorsunuzdur zaten kanallarını.
Başlıkla görürsünüz.
Evet, Harika Panda, Oyun Safı, böyle YouTuber'ların oyununa gidip videolarına falan da çıkabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağım, yap, nasıl yapılacağını şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Önce bir home'dan göstereyim. Zaten açıldığında ilk başta böyle gözüküyor arkadaşlar. Ee, bir telefonlarda burada arkadaşlar e, Add Friend bölümü oluyor arkadaşlar. Oraya basıp oradan arayacaksınız. Bilgisayarlarda zaten üstte direkt yazabilirsiniz. Buraya mesela izleyici e, arayacağımız kişinin, YouTuber'ın ismini yazıyoruz. Örneğin mesela ben demin Oyun Safı'nın oyununa girdim arkadaşlar. Buraya Oyun Safı yazıyorum. E, Players'lardan arıyorum arkadaşlar. Players'lardan. Ardından zaten çıkıyor. Karakteri bu şekilde şu an. Geliyorsunuz arkadaşlar. Sağda üç nokta var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz ve burada şöyle olacak. Bir dakika. Şimdi evet. üç noktaya bastığınızda en üstte follow bölümü var arkadaşlar. Görüyorsunuz. O follow bölümüne tıklıyorsunuz. Ardından oyuna girdiği zaman siz haberdar olacaksınız ve buradan join game butonu çıkacak. Aynı şekilde diğer kişilere de yapabilirsiniz. Ee, mesela Heron Papi, Papi'ydi büyük ihtimalle. Hatırlamıyorum ama. Aynen. Harika Panda'yı da görüyorsunuz arkadaşlar zaten. Şimdi ona da aynı şekilde arkadaşlar. Buradan Harika Panda'nın biliyorsunuz izliyorsanızdır. Garip bir cümle oldu. Onu ben de <laughs> farkına vardım. İzliyorsanız arkadaşlar zaten ekip Panda ile Panda mesela e, ekibiyle beraber çektiğini çektiği videoları izlemişsinizdir. <clears throat> Öyle rastgele gelmiyorlar yani arkadaşlar. Benim anlattığım şekilde buradan follow bölümüne basıyorlar, takip ediyorlar ve böyle yeniliyorlar. Şansı aslında biraz da böyle mesela siz oyuna girdiğiniz zaman böyle followlayacaksınız bunu. Sonra sayfa yenileyeceksiniz, bir bakacaksınız oyunda hemen buradan join game'e basıp gireceksiniz. Şansa girerseniz, ama bu şekilde yapmazsanız imkan yok. Yani çıkmıyor follow butonundan. Her zaman da follow açılmıyor zaten Heron Papi'nin de oyun safının da, ama açıldığı zaman bu şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela örnek olarak ben şimdi bir daha oyun safının oyun, oyununa girmeyi deneyeceğim. Bir bakalım arkadaşlar. Zaten evet, yanlış yazdım. Aynen. Evet arkadaşlar. Şimdi zaten bunu followladık. Şimdi sayfayı yenilemek kaldı arkadaşlar. Şimdi ne kadar yenilersek o kadar hızlı gelir zaten. Oyuna girdiği zaman arkadaşlar buradan biz onu göre görebileceğiz. Gerçek oyun safı bu arada zaten görebilirsiniz.
Zaten hatta premium'u da var zaten. Oradan da anlayabilirsiniz. Pahalı bir şeydi zaten. Arkadaşlar yarar, yararlı olduysa arkadaşlar abone olup like atarsanız çok seviniriz. Böyle daha güzel fikirler var aklımda. Hepsini anlatacağım size. Onun için abone olursanız ve like atarsanız bu videolara çok sevinirim. Şimdi biraz daha deneyelim. Ben, girer belki oyuna. Girerse diye.
Evet.
<laughs> Deneyelim bir bakalım. Evet, emin değilim oyuna girecek mi girmeyecek mi ama bir bakalım.
Ben de
Hatta oyun safının canlı yayını falan da oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. Ee, zaten gö- evet görüyorsunuz arkadaşlar. Oyun safı. Şimdi oyuna girebilir mesela, bir deneyelim. Hatta server arıyordu. Bir bakacağız arkadaşlar. Girebilirsem inşallah. Hemen girmeyi deneyeceğim sizin için.
Arkadaşlar ben de girmeye çalışacağım sizin için.
Böyle hızlı hızlı yeni, yenileyim arkadaşlar. İnşallah girebiliriz.
Yenileyim.
Kanıtlı da arkadaşlar. İlk başta oyun safının oyuna girip başladım zaten gördüğünüz üzere. Şimdi bir daha gözünüz önünde deneyeceğim arkadaşlar. Şu an mavi işaret varsa arkadaşlar oyunda değil demektir. Yeşil olunca burada bir join game butonu çıkacak. Eğer çıkmadıysa biraz daha yenileyin, gelecektir zaten. Bakalım.
Arkadaşlar ben de girmeye çalışıyorum.
Ömer de girecek zaten.
Hı hı.
İnşallah girebilir yani.
Girerse ama.
Girebilecek mi?
O hesap girerse girmeye çalışacağım.
Aynen girerse bir. Hem başka şeylerle ilgileniyor oyun safı ama arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beni de e, arkadaşlık isteği at diyenler oluyor arkadaşlar. E, be, beni de aynı şekilde Danger kırk dört yirmi iki yetmiş dokuz arkadaşlar.
Hepinizin
Aynı şekilde, şekilde yazıp followlarsanız arkadaşlar beni, benim de oyunumla, oyun, oyunlarıma girebilirsiniz her zaman. Açık çünkü follow'um benim.
arkadaşlar büyük ihtimalle benim de şeyimi biliyorsunuzdur. Karakterimi.
Evet zaten arkadaşlar. Şey, bu yüzden arkadaşlık atın demenize gerek yok. Oradan e, followlayarak benim oyunuma girebilirsiniz. E, istiyorsanız eğer tabii videoya da çıkabilirsiniz. O zaman video çekiyorsam denk gelirsem.
Arkadaşlar benim de follow'umla.
Evet, Ömer'in de aynı şekilde. Ömer de benim oyunumda oluyor. Veya beraber oynarız arkadaşlar oyunu. Evet, galiba o oyun safı girmiyor. <laughs>
Arıyorum neydi orası?
Evet, olsun be arkadaşlar.
Evet, ne oynayacağız?
Böyle arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geleceğiz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz sevinirim arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.
Dın dın dın.
<laughs> Son bir kere yenileyim arkadaşlar.
Evet, bay bay.
Tamam olsun. Bir sonraki videolarımda deneyeceğim arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın. Dı dı.